Kimin bu? Kimin bu?
Benim ama kullanmayacağım.
Sizinle konuşmuştuk. Allah tamamını erdirsin. Bu saatten sonra söylenecek tek bir şey var diye. Çok şükür Allah tamamını erdirdi. Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. 2 gündür ciddi bir efor sarf ediyorsunuz. Farkındayız. O yüzden size çıkıp merhaba demek istedik. Biz size saygımızı gösteriyoruz. Umarım bundan sonra siz de bizi misafirlerimize baş başa bırakırsınız. Biz de rahatça, gönül rahatlığıyla evlenebiliriz. Eğlendik, eğlenebiliriz.
Peki o zaman efendim.
Güzeldi. Gerçekten çok da heyecanlı. Şu anda da çok heyecanlıyım.
Misafirlerimiz bekliyor.
Size de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Normalde düğün bak tiyolar verdiniz mi efendim düğün için? Stresli dediniz çünkü siz daha iyi bilirsiniz bu işleri ama.
Herkeste olan şeyler onlar. Geçiyor ama.
Sağ taraf. Kıvanç Bey, Kıvanç Bey,
sağ taraftayız. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Ya bu arayan dengesiz. Çeksene Hakan.
Öyle çok mutluyuz. Heyecanlıyız.
Hakan.
Dün ve ondan önceki konuştuk ama bugün tabii ki
Birkaç kelime alsaydık hemen.
Neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim, düğüne geldik, arkadaşlarımızın mutlu günlerinde yanlarında olacağız işte.
Konuşabildiniz mi?
Güvenlik. Altan, Altan. Altan çık bir.
Fotoğraflar okey mi?
Tamam, evet. Tamam.
Ben bu sabah geldim. Dünden gelenler de vardı. Ondan sonra hep birlikte olmak tabii çok güzel. Kenan ve Sinem'in mutluluğuna ortak olmak çok güzel. Bir an böyle sizi de görünce bir 7 sene öncesine de döndüm. Çok heyecanlılar onlar. Ben de çok heyecanlı. Tek üzüntüm maalesef Halit gelemiyor.
Evet, yetişemedim efendim, uçak mı kaçtı?
Yani akşam uçağına binerse gece tekrar sabah uçağına binecek. Gündüz uyuyacak, gece sabaha kadar tekrar çalışacak ve yani rötar da yapıyor, çok uçak fırtına vardı. Ona biraz moralim bozuk yani.
Tecrübelisiniz düğün, evlilik konusunda.
Ya benim onlara söylediğim şey, Sinem'e de aylar önce hiç kimseyi dinleme, sen ne istiyorsan onu yap dedim. Düğün gecesi çok çabuk geçiyor. Her şey senin istediğin gibi olsun dedim. Zaten yani bence muhteşem bir gece olacak. Aşırı gitmiş. İyi akşamlar.
Ya abicim zaten Mustafa çekiyor.
Barış falan değil zaten. Barış falan.
Aşağıdayız efendim.
Barış Bey bu.
Barış Bey buradasınız.
Bu taraftasınız efendim.
Tamam mı? Tamamdır.
Bizim yakın arkadaşlarımız, çok seviyoruz onları. Mutlu olmalarını diliyoruz canı gönülden. İnşallah yakaladılar mutluluğu sonuna kadar devam ediyoruz.
Şuradan, koridorun buradan.
Tamam gir abi.
Hemen şöyle söyleyeyim, nikah şahidisiniz.
Öyle bir teklif geldi mi öyle söyleyelim.
Olga.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Gire gire bak, beni nereye aldın biliyor musun?
Kenan bizim kardeşimiz ya. Yıllardır beraber, yıllardır tanışıyoruz. Zaten beraber.
Ses gelmiyor abi ya. Mikrofonsuz olmayacak bu iş.
İnşallah inşallah. Rıza'cığım çok kışkırtıyoruz bu konuda ama Rıza'ya bakalım. Dileriz bir yastıkta kocarlar. Çok mutluyuz, çok memnunuz. Üç çocuklu bir baba olarak şiddetle tavsiye ediyoruz kendisine ki tavsiye de ettik, bu noktaya getirdik değil mi Rıza'cığım?
Kolay gelsin.
Burak Bey.
Tamam.
Vallahi evet yani. Sonuçta sıra Kenan abiye de geldi. <laughs> O yüzden keyifli olacak herhalde. Hani çok görmediğim arkadaşım, uzun süredir görmediğim arkadaşımla karşılaşacağım. Güzel bir gün olacağını tahmin ediyorum.
Erkek tarafı mı, kız tarafı mı?
Yani erkek tarafıyız da kız tarafıyız da iki tane tarafsız tarafsız bölgedeyiz yani. İki tarafta hani çok eski arkadaşım, o yüzden de hani tarafsızız.
La mia piccola città dispersa nel mondo resta qua. So già che mai la libertà, so già che mai mi basterà.
Kolay gelsin.
Ses mi çekiyor? Ses alıyorum abi, ne yapayım?
Hayırlı olsun efendim.
Sonunda evlendiniz.
Evet.
Benim ama kullanmayacağım.
Sizinle konuşmuştuk. Allah tamamını erdirsin. Bu saatten sonra söylenecek tek bir şey var diye. Çok şükür Allah tamamını erdirdi. Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. 2 gündür ciddi bir efor sarf ediyorsunuz. Farkındayız. O yüzden size çıkıp merhaba demek istedik. Biz size saygımızı gösteriyoruz. Umarım bundan sonra siz de bizi misafirlerimize baş başa bırakırsınız. Biz de rahatça, gönül rahatlığıyla evlenebiliriz. Eğlenebiliriz. <laughs> Evlendik, eğlenebiliriz.
Peki o zaman efendim.
Güzeldi. Gerçekten çok da heyecanlıyım. Şu anda da çok heyecanlıyım. Mazur görün. Çok mutluyuz.
Misafirlerimiz bekliyor.
Size de çok teşekkür ederiz.
Peki efendim son olarak şeyi soracağım.
Sağ olun.
Normalde düğün